Pepe ve Floki üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabul usulü öncesinde Simpsonların bir dolar olacağı, yani iki yüz x yapacağı kehanetinde bulunduğu FRİNK Coin'den bahsedeceğiz.
I haven't seen you.
Bunu kısayım. Her gün her sabah onda fiyatı dolar bazlı yüzde iki otomatik artırılmakta. Bu şekilde çok ciddi artış yaptı. Borsalarda listeleneceği tarihe kadar da tam on x daha yapacak. sekiz global büyük borsayla, hepinizin bildiği borsayla listeleme görüşmeleri devam ediyor. B N B Chain'le zaten ortaklık kurdular. Bu şekilde yaklaşan potansiyel Binance listelemesi için kapılar ciddi şekilde aralanmış oldu. E, hepsinden ve nasıl alım yapıldığından hepsinden bahsedeceğiz. Fakat ben bu videonun açıklamalar kısmına da yorumlar bölümüne de linki bıraktım. O yüzde on ödüllü linktir. He, oradan kaydınızı olduğunuz zaman her alımınızda yüzde on bonus veriyor size ek olarak. Siz de ne yapacaksınız? Bu arada FRİNK karakteri bu. Birazdan coin ve kehaneti de göreceksiniz. Aşağıdan hesabı açtınız. Mesela şu anda yüz dolarlık alım yaptınız. Hesabınıza anında yüz on dolarlık yatar. Yarın da iki yüz dolarlık alım yaptınız. iki yüz yirmi dolarlık yatar anında. E, ve alım konusunda çok dikkat. Bugünden tezi yok. Ne demek istiyorum? Şunu çok kısa bir durdurayım. Devam edeceğiz. E, bugün ya yarın bu fiyata bu kadar çok alamayacaksınız. Hatta kiminiz izlerken bir saat kalmış olacak. Şu an fiyatı iki sıfır yedi. Siz izlerken çok büyük ihtimalle yetmiş bir buçuk olmuş olacak. Hala olmamışsa yani, e, şanslısınız demektir. Her gün artıyor. Bir hafta on gün önce videolara başladığımızda fiyatı iki sıfır beş küsürlerdeydi. Şu an yedilerde. Almayanlar çok pişman oldu. Alanlar sürekli ekleme de yaparak kazanmaya devam ediyor. Çünkü evet, fiyatlar hala düşük. Nitekim borsalarda listeleneceği tarihte sıfır nokta sıfır altmış iki yani altı nokta iki sent olacak. Bu şu anki fiyatların tam on katına tekabül ediyor hemen hemen. O yüzden bunun altını çizmemiz gerekiyor. Ve dahi listelemeyle daha da fazla yükseliş. Ya kısacası yarın bile, e, bugünkü fiyata bulamıyorsunuz. Her gün artıyor. Alanlar zaten sık sık ekleme yapıyor çünkü yüz doları ona katlamakla bin doları ona katlamak arasında da on kat fark var. O yüzden dediğim gibi kaçırmamakta fayda var. Benden söylemesi. Sonra pişman olmayın. Hatırlatırım bugünleri. Burada ilk defa bakın FRİNK Coin'i şu şekilde bir görüyoruz. Çok güzel. Ardından manşetlerle birlikte televizyonlarda ve büyük isimlerin masalar, masalarına kadar gidiyor. Burası en önemli kısım. Frink'i yaşlı şekilde bir doların içinde görüyoruz. Bu herkesin anlayacağı gibi FRİNK Coin'in bir dolar olacağını ima eden aslında en büyük kehanet olarak bizim karşımıza gelmiş oluyor.
bir milyarlık düşük bir arza sahip olup e, yüzde, ya burada ben staking'den, airdrop'tan tek tek bahsetmeyeceğim. Daha neler neler var. Neler neler. Gördüğünüz gibi sekiz global büyük borsa olan Raydium, Jupiter, Gate.io, M E X C, BitGet, H T X eski adıyla Huobi, LBank, Bitmart tarzında özellikle şu son altısını bilmeyen yoktur. M E X C ve Bitget'le bizim de kanal olarak işbirliklerimiz var. Globaldeki en büyük, en popüler borsalar. E bunlarda listelenen coinlere ne olduğunu siz de biliyorsunuzdur diye düşünüyorum, değil mi? Dolayısıyla e, dediğim gibi Simpsonların bir dolar tahmini nereden geldiği anlaşılıyor. B N B Chain'le zaten işbirliği içerisindeler. Binance listelemesi için kritik. Link aşağıda, kaydolup alırsınız. Alanlar eklemesini yapar. Ben hemen girişi yaptım. Buy Coins kısmından alım, e, kısmına girdim. Neyle nasıl alacaksın, ödeyeceksin diyor. Mesela U S D T ile T R C yirmi ile ödemeyi seçeyim ben. Ne kadarlık alacaksın? Mesela altı yüz. altı yüz U S D T oluyor yani. seksen beş bin küsür. FRİNK yaptı. yüzde on da bonus koyuyor. Alttaki linkten hesap açıldığı için tabii yarın bu fiyata bu kadar çok alamazsınız. Çünkü fiyatı artacak. Önceden alanların elindeki değerlenmiş olacak. Her gün böyle. Hemen sorguyu verdiğimiz anda, ödediğiniz anda coinleriniz yatıyor tabii ki. üç U S D T üzerine ekledi çünkü A gönderim yaparken gaz ücreti kesiyor ya, onu peşinen ekledi. altı yüz üç U S D T'yi şimdi borsanızdan ya da cüzdanınızdan hiç fark etmez. T R C yirmi ağının aracılığı ile buradaki adrese gönderiyorsunuz. Bunu buradan kopyalar. Gönderim işleminizde göndereceğiniz yerde yapıştırırsınız. Gönderdiğiniz anda ödemeyi yapmış oluyorsunuz. Ve coinleriniz bonusuyla anında hesabınıza, cüzdanınıza yatıyor. Bizim Türk borsalarına bu şey geldi işte, e, kırk sekiz saat kuralı, hiç fark etmiyor zaman dışında, sorun yok. Yani hemen şu anda olsun diyenler, e, global borsadan gönderebilirler, ödemeyi yapabilirler. Ama Türk borsası üzerinden de şimdiden çekim talimatını verip kırk sekiz saat sonra onaylandıktan sonra zaten ödeme yapılmış oluyor. Dolayısıyla coinleriniz yine anında hesabınıza yatıyor. Bir fark yok yani, zaman dışında sıkıntı yok. Türk borsasından da yapabilirsiniz. Her günde yüzde iki değerlenerek sabah saat onda listeleme tarihine kadar tam tamına on kat değerlenip listelemeyle daha da yükselerek isteyen istediği listelen büyük borsaya gönderip karını alabilir. Dileyenler de bunun yanı sıra beklemeye devam eder bir dolar için, iki yüz katlık artış için. Kişiden kişiye değişir ama ne dedim? Yarın bu fiyata bulamazsınız. Aşağıdaki linkten kaydolup alırsınız. Alanlarda eklemesini yaparak getiriyi iyice katlar. Yine P I P ve Floki tarafında bildiğiniz üzere, e, ilginç olaylar hafiften devam ediyor.
Aynı şekilde e, Trump'ın iki bin yirmi altı politikaları şimdiden başladı bile. Biliyorsunuz iki bin yirmi altı yılı içerisinde Trump'ın zaten seçim politikası uygulayacağı, e, herkesin, e, bildiği bir şey. Ya bunu zaten bilmeyen birisi yok. İçinde bulunduğumuz süreçte de işte Powell'la, e, restleşmeler başladı falan filan. Bu seçim ekonomisi P I P ve Floki gibi varlıkları inanılmaz derecede güçlendirecek. Bunu zaten peşinen söyleyeyim. O yüzden Trump'ın bile açıkladığı bu olay çok önemli. Zaten bundan kaynaklı olarak biliyorsunuz ki zamanında yüz yirmi altı bin dolara Bitcoin yükselip seksen bin dolara düştüğünde herkes düşüyor diyecek diyen C Z ve iki bin yirmi üçteki E M A etkinliğinde, e, P I P Coin'in gücünü gizli mesajlarla, e, vurgulayan C Z, hatırlarsanız yeni mimlerin, e, şeyi çok şaşırtıcı demişti hacimleri. Aynı şekilde iki bin yirmi altı yılının içerisinde süper döngü beklediğini açıkla. Bakın bu çok önemlidir. Elon Musk gelecek on iki on sekiz aylık zaman dilimi içerisinde, e, A B D ekonomisinde büyük bir canlılık öngörüyorum dedi. Bu yine kriptolar açısından çok kritik. E, biliyorsunuz Musk'ın P I P ve Floki'ye de yakın ilgisi var. Ya kısacası bu iki varlıkta evet hep aynı şeyi söylüyoruz ama gerçekten de iki bin yirmi beşte ciddi düşüşler oldu. iki bin yirmi altıda telafi potansiyelini yüksek olarak görüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.